Dur. Şurada dur. Buyurun abi. Al. Al kardeşim. Eyvallah.
Sağ olasın. Dayan bir tanem, dayan. Dayan, geliyorum, dayan.
Ünsal geldi işte, canınızı okuyacak sizin, görürsünüz gününüzü.
Bizi kaçırmak neymiş göreceksin sen şimdi.
Kesin lan sesinizi! Sen de git bak şuraya.
Çok korktum.
Ay Allah'ım ya.
Bakın bu çevreyi karış karış arayacaksınız. Anlaşıldı mı? Karış karış arayacaksınız. Her taşın altına bakacaksınız. Hadi göreyim sizi.
Amirim, yakındaki bir depodan silah sesi ihbarı aldık.
Depo mu? Binin arabalara. Oraya gidiyoruz. Çabuk, çabuk, çabuk.
Kim var orada?
İsmail, Mahmut. Neredesiniz lan?
Kara Faruk. Ne?
Aç kapıyı polis!
Ünsal! Ünsal!
Hale!
Enişte hepsi kaçtı gitti. Enişte, enişte. Çöz beni, çöz. Çabuk, çabuk, çabuk. Ah, ayağım ya.
İyi misin canım?
Çöz, çöz, çöz.
Zehra iyi misin?
İyiyim, of.
Çok şükür. Hadi çıkalım şuradan. Çıkalım. Sana ve bebeğimize bir şey oldu diye çok korktum bir tanem.
Yok korkma, iyiyiz, iyiyiz. İkimiz de iyiyiz ama biraz tedirgin oldum.
Tamam geçti.
Bir de belim çok ağrıdı ya.
Tam zamanında aradık ya.
Korktum. İyi ki geldin, of.
Canım benim. Canım. Canım benim. Canım.
Kara Faruk. Kertenkele.